Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte minişler için sınıf videolarında kullanabileceğiniz tatlı aksesuarları yapacağız. Hadi geçelim. Arkadaşlar ilk olarak bir tahta silgisi yapmakla başlayacağım. Ben böyle iki tane makyaj pamuğu kullanacağım. Dilerseniz siz eve kartonu da kullanabilirsiniz. Şimdi bu iki makyaj pamuğunu üst üste silikon yardımıyla yapıştıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi silikonun ısınmasını bekliyorum. Arkadaşlar ben silikonun ısınmasını beklerken size de tahta silgisini tutma kısmını nasıl yapacağımı göstereceğim. Ben böyle bir toy box kutusu tercih ettim. Dilerseniz siz başka yine karton olarak eve kartonu falan kullanabilirsiniz. Şimdi bu toy box kutusundan şu kırmızı kısmından bir parça keseceğiz. Hemen makasımızı alalım. Hemen böyle dokunacağım ve kesecek. Evet arkadaşlar, ben bu toy box kutusunun içindeki şeyi size göstermek istiyorum. Çıkarabilirsem inşallah bugün. Ee, yarısı çıktı ama tamamı çıkmadı arkadaşlar. Ben bunu çıkarıp geliyorum. Evet arkadaşlar, çıkardım. Bunu size göstereyim. Bunu da minişlerde kullanabilirim. Çok mantıklı aslında. Bu şekilde buraya kalem sokuyorsunuz. Bu arada kalem göstereyim. Herhangi bir şey falan yok. Buraya sokuyoruz kalemi. Sonra bunu minik bir kalem var çünkü. Her neyse, şimdi bu minik kalemi geri koyalım yerine. Koyabilirsem inşallah bugün. Koyamadım. <laughs> Ama böyle koyacağım. Silikon ısınmasını bekliyorum hala. Şu kalemi de içine koyayım. Mesela minişler müzede videosunda bunu kullanabilirim sihirbazlık olarak. Şöyle kenara alalım bunu. Şöyle uzaktan bakınca da patlamış mısıra benziyor. Evet arkadaşlar, şimdi e, ben şuradan küçük bir parça keseceğim. Ama öncelikle şöyle bir açmak istiyorum derken yırttım. Ama neyse, zaten bu tarafını kullanmayacağım. Diğer tarafını kullanacağım. Şöyle açıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi şu kısmını alacağım. Şu şekilde kesiyorum arkadaşlar. Hemen şuradan keselim. Şöyle çok da dar olmasın. Geniş olsun birazcık. Kesiyorum. Arkadaşlar kestim. Ee, şurada birazcık saçı gözüktü ama olsun. O bizim için sorun değil. Ee, şimdi arkadaşlar bunun üstündeki tutma yerini yapacağım. Orayı da yine şu kenarıyla yapacağım. Ama burada iki parça kullanacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde kestim. Bir tanesi burada, bir tanesi de arkaya gitti. Gitti. Evet. Arkadaşlar çok dar olmaması adına bu ikisini üst üste yapıştıracağım. Bu şekilde. Sonra da bunları keseceğim. Çünkü üst üste yapıştırdığımda daha kalın olur. Ama böyle çok büyük olduğu için tabii ki birazcık şöyle keseceğim.
Evet arkadaşlar, bu şekilde. Bunu da böyle üstüne yapıştıracağız. Ama silikonumuz ısındıysa şimdi tahta silgimizi yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi buraya sıkıyorum silikonu. Sonra da yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapıştırdım. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde yapıştırdım silikon yardımıyla bunu böyle. Şimdi makasımız yardımıyla şuradan şöyle bir parça keseceğiz. Sonra da tahta silgisi olacak. Arkadaşlar bu şekilde kestim ama arasındaki yapışkan çıktığı için tekrar yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptım. Şimdi bu kartonu e, üstüne bunu yapıştıracağım. Fazlalıklarını kenarlarından keseceğim. Şimdi ben pirit alıp geliyorum. Arkadaşlar e, o karton çok uymadığı için ben böyle bir karton kullanmayı tercih ettim silginin üstü için. Şimdi bunu silikonla yapıştıracağım. Arkadaşlar ben şimdi onu yapması için anneme yardım aldım. Şimdi diğer toy box'ları almaya gidiyorum. Çünkü minişler videolarımda kullanabilirim o toy box'ları küçük eşya oldukları için. Evet arkadaşlar, tahta silgisini bitirdim. Bu şekilde gözüküyor. Göstereyim. Burası tutma yeri. Böyle siliyoruz. Evet, şimdi tahta yapımına geçiyoruz. Sıra geldi tahta yapmaya. Ben bu şekilde çizdim bir tane kartona tahtamızın şeklini. Şimdi bunu kesip gelelim. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde kestim. Ee, kenarlarında marker kalem ile e, böyle ten rengi gibi bir renge boyadım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, koli bandıyla kaplayacağım bunun üstünü. Neden kapladım? Kapladıktan sonra size göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben bantla kapladım, bu şekilde oldu. Şimdi size neden bantla kapladığımı göstereceğim. Evet arkadaşlar, bantla kaplamamın sebebi mesela buraya e, bir şey yazdığınız zaman silinebilmesi arkadaşlar. Mesela göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yaptığımız minik tahta silgisiyle silinebiliyor biliyor arkadaşlar. Bu yüzden bantla kapladım ben. E, tahtamızın arkasında ayrıyeten böyle bant yapıştırdım arkadaşlar. Bu bant da her mekana, her yere yapışmasını sağlıyor arkadaşlar. Mesela ben şu şişenin üstünde göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar arkasında bant olduğu için gösteriyorum hemen. Bakın arkadaşlar, örneğin e, buraya yapıştı. Tahta silgimizi altına koymaya yer yapacağım bir de arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Arkadaşlar şimdi ise öğretmen masasına geldik. Ben de böyle bir e, nasıl diyeyim, kuyumcularda verdikleri bir kap tarzı bir şey var bu şekilde. Ben bunu mor bir keçeyle arkadaşlar silikonla yapıştıracağım üstüne. Şimdi hemen yapıştırıp geliyorum. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Aradan üç dört saat bir zaman geçti. Ve ben masayı yapıştırdım gördüğünüz şekilde. Yani keçeyi dışına yapıştırdım. Altına yapıştırmadım, altı gözükmeyeceği için. Bu şekilde bunu öğretmen masası olarak kullanacağım arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Ee, burası tahtamız, tahta silgimiz. Öğretmen masasını da şuraya hemen koyuyorum arkadaşlar.
Evet, şimdi ise çok önemli bir şeye geldik. Arkadaşlar bir öğrencinin, özellikle öğretmenlerin olmazsa olmazı nedir? Kalemler. İhtiyacımız olanlar arkadaşlar kürdan e, ve boyalar. Şimdi arkadaşlar ben buradan böyle biraz bir miktar kürdan aldım. Kürdanımı kaldırayım. Şimdi marker kalemlerimden rengarenk boyayacağım. Mesela bu kalemle birini pembe boyayacağım arkadaşlar. Ama öncelikle arkasını kısaltmamız lazım. Şu şekilde alabilirsem. Evet arkadaşlar ben kesiyorum bu şekilde. Bakın arkadaşlar bu şekilde oldu. Ee, şimdi bunu boyayacağım. Evet arkadaşlar şimdi ben bunların hepsini hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar bu şekilde üç tane kalem yaptım. Birisi mavi, birisi yeşil, birisi de pembe. Şu şekilde göstereyim. Şimdi bunlara kalem kutusu yapacağız. Evet arkadaşlar kalemlik için ihtiyacımız olan bir adet keçe. Ben mavi keçe kullanmak istiyorum. Siz dilerseniz farklı renklerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi bunu keseceğim. Ne boyutta kestiğimi sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar hemen böyle bir parça kestim gördüğünüz gibi bu şekilde. Ee, bu sefer e, şey yerine silikon yerine zımba kullanacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben kalemlik yapmaya çalıştım ama yapamadım. Ee, bu yüzden çantalar yaptım. Size göstereceğim. Bir tanesi böyle bir çanta. Ee, bir tanesi böyle bir çanta. Ve bir tanesi de böyle bir çanta. İlk yaptığım bu mavi çantaydı. Böyle içine bir şey koyabiliyoruz. Ben size şu yaptığım kalemlerde göstereyim mesela arkadaşlar. Şu şekilde mesela gördüğünüz gibi bu şekilde bir şey koyabiliyoruz içine arkadaşlar. Ee, eğer çanta yapmak isteyen vardır diye ben şimdi size çantayı nasıl yaptığımı da göstereceğim. Evet arkadaşlar ben bu sefer turuncuyla yapacağım. Çünkü turuncu keçeyle hiç yapmamıştım. Ee, şimdi ilk olarak bir iki parça keseceğiz. Size kesip göstereceğim. Evet arkadaşlar bu şekilde iki parça kesiyoruz. Sonra bu parçaları bu şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Böyle artı oluşacak şekilde. Sonra bunu ters çevirip burayı böyle kıvırıyoruz. Sonra burayı da kıvırıyoruz. Ve burayı zımbalıyoruz arkadaşlar. Hemen zımbalayalım. Evet arkadaşlar bu şekilde oldu. Şimdi ise böyle yapmayın arkadaşlar. Böyle olmaz. Bunu böyle arkasına kıvırıyoruz. Şuraya sokmayı da deneyebilirsiniz siz. Hatta ben sizin için deneyeyim. Ama sokamazsınız arkadaşlar çünkü zımba var. Bunu böyle kıvırıyorsunuz. Bunu da bu şekilde kıvırıyorsunuz. Ben bu sefer boyutunu arkadaşlar daha küçük yaptım. Çünkü bu da daha küçük bir kol çantasıymış gibi. Şu ucunu kestim hemen arkadaşlar.
Şurasını zımbalıyorum yine. Arkadaşlar görüntü bulanık çıkarsa valla kusura bakmayın derken telefon <laughs> düştü arkadaşlar. Ben hemen telefonu düzeltiyorum. Evet arkadaşlar, bu arada arka planında da sizi e, bir bebeğim <laughs> karşılıyor. Arkadaşlar zımba tam geçmediği için tekrar batırıyorum. Bu arada video çekmezken her şey oluyor. Video çekerken şansım olmuyor. Evet arkadaşlar, bu arkası bu şekilde olacak. Sonra bu arkaya da bir tane zımba atıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu. Şimdi e, iki parça daha kesiyoruz arkadaşlar. O iki parçayı da ben kesip size göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu kestiğiniz parçalar ince olmak zorunda benim gösterdiğim gibi. E, şimdi arkadaşlar bunu alıyoruz. Ben yatay yapacağım. Siz dikey de yapabilirsiniz. Bu şekilde. Bunu buraya zımbalayacağız arkadaşlar. Ben zımbalayıp geliyorum ikisini de bu şekilde. Evet arkadaşlar. E, ay çanta uçtu elimde. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaptım. Bence bu daha güzel oldu. Neden? Sizce? Çünkü sizinle beraber yaptım. Böyle çok hoş durmuyor bence büküldüğü için kenarı. Bence böyle çok daha hoş duruyor arkadaşlar. Sizinle yaptığım için daha güzel oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda minişler kırtasiye ürünlerini yaptık. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. bin abone olmak istiyorum. Yakında yeni miniş açılım videoları da gelecek. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız ve bu okul bölümünün ikinci bölümünü ve minişler okulda bölümünü istiyorsanız yorumlara yazıp kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Ha bu arada istek video alıyorum. Minişlerle ilgili veya günlük hayatla ilgili her istediğiniz videoyu yapıyorum. Ve bana meydan okuyun. Hashtag sana meydan okuyorum yazın ve bir meydan okuma yazın. Ben, ben o meydan okumayı yapmaya çalışacağım. Eğer yapamazsam size tamı tamına üç abone vereceğim. Hadi bana meydan okuyun. Yorumlarda tüm meydan okumalarınızı bekliyorum. Görüşürüz.